Bu kokteylin ne kadar çikolatalı olacağını hayal edin. Geriye kalan tek şey her şeyi iyice karıştırmak. Hmm, ne kadar güzel. Şimdi bardağı hazırlamamız gerekiyor. Kenarlarını çikolatayla böyle süsleyeceğim. Ve marshmallow'u da ekleyeceğim. Sanırım Phoebe bayılacak. Hmm, ne kadar güzel kokuyor. Ve oraya birkaç tane süsleme eklediğinde kesinlikle kazanacağım.
Oh, yes.
Ve süslemek olarak kremayı kullanacağım. Birkaç tane KitKat çikolatası ve biraz Malteser şekerleri. İşte burada. Çok havalı değil mi? Biliyor musunuz ne var? Bu da az. Biraz daha Oreo ve çikolatalı şurup ekleyeceğim. Tamamdır. Çok iştah açıcı görünüyor. Kendim yemek isterdim şunu.